Arkadaşlar, bunu sizlerle Frank'le tank ünvanını kazanmamıza son bir maç kaldı arkadaşlar. Ben kastım. Ben bayağı başım ağrıyor şu anda. Da ben olduğumu söyleyeyim. Arkadaşlar çok oynamışım. Sabahta akşama kadar arkadaşlar telefon elimde. Uğraşıyorum oynama oynama. Sonunda bir kazandım. Kazandım, oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu maç tank ünvanını alacağız. Ha, tank ünvanı. Neyse. Bence geçebilirim. Tamam arkadaşlar. Bunun da arkadaşlar. Bakalım inebilecek miyiz? Tamam, her zaman geldi rakipler de buraya.
2 dakika gecikebilir miyim efendim?
Oha! Ne oldu lan?
Sanırım sürekli. Gelince anlatırım. Pekala. Seni burada bekliyorum. Hemen döneceğim. Saygılarımla efendim.
Arkadaşlar az önce ne oldu? Benim hiç fikrim yok.
Şuna bak şuna. Akşam Betüşlere gidecek ya. Gene kızları damatlardan ayıracak diye sihir kitabı almış. Ay çok işim var Dudu, seninle uğraşamayacağım.
Arkadaşlar hemen biz bu maça başlıyoruz. Sakin olmamız lazım. Sakin olursak sakin ol. Bunu başaracağız. Yeneceğiz bu maçı. Ortaya koş, ortaya. Ortaya koş. Nereden önden gitmemiz lazım? Koş ortaya. Vur vur vur. Bunlar uğraşarken ben tüm yükleri aldım. Oha oha. Lan oha. Çaldı. Oo. Arkadan o. Pardon. Özür dilerim. Özür dilerim abi. Abi özür dilerim. Bak özürümü kabul et. Et sonuç atalım. Arkadaşlar dinlemiyor.
Özrümü kabul etseydi arkadaşlar çikolata verecektim. Ama kabul etmedi. O yüzden de çikolata hakkını kaybettim. Tamam. Yine durumumuz bu değil. Durumumuz şuradakileri almak. Şuradakileri alırsak kolay kazanırız. Evet. Arkadaşlar bunu herkes bilir. Ortadaki yükü alırsan kazanırsın. Mesela bu gibi. Bak oldu. Mesela böyle içi aç. Evet. Bak mesela. Arkada birisi geliyor. Oraya da birisi girmiş. Bak. Alacaksın ama oldu. Ve oldu. Böyle yok sonuçta hiçbir bir şey de yapamayacak. Hayır ne güzel değil mi? Ne olacak? Bak bak bak. Kardeşler oraya bence ya. Neyse devam edelim. Son dörde girdik de. Ha. Nerede düşmanlar? Düşmüş. Birileri şurada. Birileri şurada gibi bana bir his geliyor. Yok. Yok değil. Oo! Sen oradan nasıl çıktın sen lan? Sen çıkmış oradan arkadaşlar. Şimdi kimleme gidelim. Bugün iki can var. İki canlıra böyle ben öldürebileceğimi sanmıyorum. Son altı canlı cidden aferin. Aferin sana. Ve bakalım. Yeah! Tırın tırın. Yay! Tırın tırın tırın. Allah bismillah, Allah bismillah. Allah. Subhanikallah. Ve arkadaşlar artık Frank'imiz is Frank'imiz Max. Tank ünvanını aldım, hemen takıyorum profilimi.
Ve bunu yapıyorum. Yankı yapıyorum. Bu arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşlar, altın 3 yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar, Frank'e video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.